Evet, herkese tekrar merhaba. Bu videomuzda sözcük türlerinden fiilimsileri göreceğiz ve artık sözcük türleri konumuzun anlatımını tamamlayacağız. Biz neyi tamamlıyoruz? Bunu bir görelim tablo halinde. Sözcük türlerimiz vardı. İsim soylu sözcüklerimiz vardı. Bunlar isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlemdi. Bir de fiil soylu sözcüklerimiz vardı. Bunlar da fiil ve fiilimsilerdi. Önceki videomuzda fiilleri anlattık. Bu videomuzda da fiil soylu sözcüklerden fiilimsileri anlatacağız ve sözcük türleri konumuzu bitireceğiz. Haydi başlayalım. Fiilimsi nedir? Fiillere eklenen bazı yapım ekleri ile fiilin isim, sıfat ya da zarf haline gelmiş kullanımına biz fiilimsi diyoruz. Fiile benzeyen ama fiil olmayan anlamına gelir fiilimsi zaten. Burada önemli iki nokta var. Birincisi, her yapım eki fiillere eklenerek onlara fiilimsilik özelliği kazandırmaz. İkincisi, yapım ekini ekledikten sonra bizim fiilimizin isim, sıfat ya da zarf olması lazım. Bunun için de bu bazı yapım eklerinin ne olduğunu çok iyi bilmemiz lazım. Burada biraz ezber işin içine giriyor. Örneklerimizi inceleyelim şimdi. Nasıl oluyor bu durum? Gülmek sana çok yakışıyor. Burada gül bir fiildir. Gülmek eylemdir, fiildir. Mek ekini ekledikten sonra isim göreviyle kullanılmıştır. Gördüğünüz gibi bir fiilin isim haline geldiğini görüyoruz. Gülmek bir fiilimsidir. Koşan çocuğu yakalayın. Burada hangi çocuk? Koşan çocuk. Koşmak fiili an ekini almış ve bir sıfat olmuş. Dolayısıyla koşan sözcüğü bir fiilimsidir. Şimdi fiile eklenerek onları isim haline getiren ekler nelerdir? Bunlara bakalım. Eğer biz fiile mek, me ve iş eklerinden birini getirirsek o fiil isim olur. İsim fiiller cümlede isim göreviyle kullanılırlar. Örneklerimize bakalım. Burada ateş yakmak yasaktır. Yasak olan ne? Ateş yakmak. Burada yakmak fiilimiz artık bir isim haline dönmüş. Bunu sağlayan ek mak ekidir. Seni sevmem için bir gülüş yeter. Bu cümlede iki tane isim fiil görüyoruz. Birincisi m ekinin eklendiği sevmek fiili, ikincisi gülmek fiiline eklenen üş eki. Burada sevmem ve gülüş sözcükleri isim fiildir. Yani bir fiilimsidir. Deneme sınavı iyi geçti.
Burada M ekimiz denemek fiiline gelmiş ve onu artık isim haline getirmiş. Hatta deneme sınavı bir belirtisiz isim tamlamasıdır. İsim tamlamalarında iki tane isme ihtiyacımız vardı. Birinci isim deneme ismidir. İkinci isim de sınav ismidir. Peki biz fiile hangi ekleri eklersek onlar sıfat olur? Bakalım. En, esi, mez, er, dik, ecek ya da miş eklerinden bir tanesini bir fiile eklersek o fiil sıfat fiil haline gelir. Sıfat fiiller cümlede sıfat göreviyle kullanılırlar. Her bir eki örneklemeye çalıştım. Gelen misafirlere çikolata verdi. Misafir sözcüğümüz bir isimdir. Ve soruyoruz, hangi misafir? Gelen misafir. Gelmek fiiline en ekini ekledik ve onu artık sıfat yaptık. Burada gelen sözcüğü bir sıfat fiildir ve bir fiilimsidir. Annelerin öpülesi elleri vardır. Eller isim. Hangi el? Öpülesi el. Burada esi ekini eklediğimiz öpülmek fiili artık bir sıfat fiili olmuştur ve bir fiilimsidir. Utanmaz adam yere tükürdü. Adam sözcüğü bir isimdir. Soruyoruz, nasıl adam? Utanmaz adam. Utanmak bir fiildir. Maz ekini aldıktan sonra bir sıfat olmuştur. Dolayısıyla bu sözcük sıfat fiildir ve bir fiilimsidir. Senin dediğin görülür iş değil. İş bir isimdir. Nasıl iş? Görülür iş. Ür ekini alan görülmek fiili artık bir sıfat fiili olmuştur, bir fiilimsidir. Tanıdık bir insan yok mu? Nasıl insan? Tanıdık insan. Tanımak bir fiildir. Dık ekini aldıktan sonra fiilimsi olmuştur. Yakacak odun bulamadık. Nasıl odun? Yakacak odun. Acak ekini almış olan yakmak fiili artık bir sıfat fiildir ve bir fiilimsidir. Burada şunu söylemek istiyorum. Dikkat edin. Gelecek zaman eki de ecek ya da acak ekidir. Eğer bu cümleyi şöyle kurmuş olsaydık, odun bulsak yakar, yakarız ya da yakacağız dersek gelecek zaman olur. Ama burada odun sözcüğünden, odun isminden önce kullanılmış ve odunla ilgili bir özellik bildiriyor. Dolayısıyla bu sözcüğümüz sıfattır. Bunu karıştırmayın. Devam edelim son cümleyle. Kullanılmış giysilerinizi çöpe atmayın. Giysi bir isimdir. Nasıl giysi? Kullanılmış giysi. Mış ekimiz kullanılmak fiiline eklenmiş ve onu bir sıfat fiil yapmıştır.
Son grubumuz zarf fiiller. Fiile ken, eli, er, mez, erek, meden, meksizin, dikçe, ince, e, e ve ip eklerini getirirsek o fiil zarf fiil olur. Zarf fiiller cümlede zarf göreviyle kullanılırlar. Hepsini örneklemeye çalıştım. Uyurken onu rahatsız etmeyelim. Uyumak bir fiildir ve ken ekini almış. Artık zarf görevinde kullanılıyor. Ne zaman rahatsız etmeyelim? Uyurken. Zaman bildiren bir sözcük haline gelmiş. Geldi geleli hiç ders yapmadı. Burada da eli eki gelmek fiiline eklenmiş. Ne zaman ders yapmadı? Geldi geleli şeklinde cevap veren bir zarf görevinde kullanılmıştır. Ken ve eli, ha bir de irmez eklerimiz zaman görevini, e, zaman bildirmek göreviyle kullanılan zarflar haline gelmiştir. Gelir gelmez kitap okumaya başladı. Bu şu anlama geliyor. Eve geldi, hemen arkasından kitap okumaya başladı. Arada başka hiçbir iş yapmadı. Bu anlama gelir. İrmez ekleri beraber kullanılmış, gelmek fiiline eklenmiş ve e, ikisi beraber bir zarf oluşturmuş. Giderek zayıflıyor. Burada da bir süreçten bahsediliyor. Yani bir hafta, bir ay gibi bir süreden bahsediyor. Gitmek fiiline gelmiş. Erek ekimiz var ve bu sözcüğümüz, yani giderek sözcüğümüz artık zarf göreviyle kullanılıyor. Uyumadan önce sütünü içer. Her gün böyle bir alışkanlığı var. Bu da e, zaman anlamı katmış bir ektir. Madan ekini görüyoruz. Uyumadan sözcüğümüz zarf fiildir. Durmaksızın ders çalıştı. Yani hiç ara vermedi, hiç mola vermedi. Sürekli, hep, her zaman anlamına gelen bir zarf görüyoruz. Yoruldukça çay içiyor. Burada da bir e, koşul bildirmiş aslında. Yorulmak koşulu gerçekleştiği zaman çay içiyor. Bu anlamı sağlamış dukça ekimiz. Konuşunca seni anlıyorum. Burada da zaman anlamı katmış. Seni ne zaman anlıyorum? Konuşunca anlıyorum. Inca ince, unca ünce şeklinde kullanabildiğimiz ince ekini görüyoruz. Konuşunca sözcüğümüz zarf fiildir. Zarf göreviyle kullanılmış. Koşa koşa bakkala gitti. Nasıl gitti? Koşa koşa gitti. Durum zarfı haline getirmiş. Koşmak fiiline eklenmiş e e ekini görüyoruz burada. Son olarak eve gelip üstünü değiştirdi. Burada da iki işin e, arka arkaya yapıldığını anlatıyor yine. Eve gelip eve gelmek birinci cümlemiz, üstünü değiştirmek ikinci cümlemiz, ip eki gelmek fiiline eklenmiş ve onu bir zarf haline getirmiştir.
Fiilimsiler konusu da böylece bitti. Sözcük türleri konusunun anlatımını da tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda e, fiilimsiler konusuyla ilgili alıştırma yapacağız. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.